Dostlar, Marmaris'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Marmaris'e geldik. Görüyorsunuz. Yıllar oldu buraya gelmeyeli. Bizim için araçlar durdu. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Evet. Hemen önümüze plaj çıktı.
Burada denize girdiğimi hatırlıyorum.
Çok güzel ama ya. Bildiğin plaj. Güzelliğine bak.
Gerçekten yıllar oldu Marmaris'e gelmeyeli. Dostlar, Marmaris'i özlemişim. Çok güzel bir tatil kasabası. Kasaba demek artık e, tam uymuyor. Tatil şehri diyelim. Doğa harikası bir yer Marmaris. Buradan denize kadar gidelim. Göl gibi sanki arkadaşlar. Sahilde kuşlar var, duş hizmeti var görüyorsunuz. Kabin var yanında. Burası Water Sports, su sporları merkezi. Çeşitli etkinlikler var.
E tu dici parto addio.
Çok güzel söylüyor. Tur teknelerini görüyorsunuz. Sanırım insanlar bu tur teknelerinden indiler. Merkeze doğru yürüyorlar. Marmaris'in deniz kenarındaki restoranlar bölümüne geldik arkadaşlar. Buradan başlıyor restoranlar. Böyle devam ediyor.
Dede Restoran bin dokuz yüz yetmiş üçten beri var diyor. Mekanlar bayağı cafcaflı. Fiyatları görmek istiyorum. Daha doğrusu sizlere göstermek istiyorum. Burada müşteriler kapatmış. Diğer restoran yine bakalım. Bakalım fiyatlarla ayaklarına sıkmışlar mı? İngiliz kahvaltısı dört yüz yirmi lira. Türk kahvaltısı dört yüz T L. Omlet çeşitleri üç yüz T L. Balık çorbası iki yüz kırk T L. Et yemekleri bonfile sekiz yüz yirmi T L. Deniz ürünleri. Balık şiş altı yüz elli lira. Balık güveç sekiz yüz lira.
Mercan yiyebiliyor mu mercan?
Evet. Fiyatlar bayağı iyi arkadaşlar. Yani iyi derken yüksek. Ve balıkları görüyorsunuz. Turkish Food Steakhouse'a bakalım arkadaşlar. Menülerine bakalım.
Abi hoş geldin.
Soup, Soup of the Today diyor arkadaşlar.
Mercimek abi, mercimek.
Ee, Türkçe,
Thank you very much.
Türkçe, İngilizce bilmiyorsanız anlamayacaksınız.
Hello for everybody, good evening. I can make
E, iki yüz yirmi lira. Salad, seasonal salad iki yüz otuz T L. Starters, başlangıçlar. Mixed Turkish meze plate beş yüz doksan lira tabağı.
Amca çay içersen çay ikram edebiliriz. Sen video çekiyorsun belli.
Evet.
Video çekiyorsun bir.
Tanıtıyorum arkadaşlar size gelsinler diye.
Teşekkür ederim.
Fiyatlar çok uygun gözüküyor. Koşa koşa gelecekler buraya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Fiyatlarımız bu şekilde. Ristorante Fellini.
Burada çok romantik bir ortam var. Kemancı arkadaş döktürüyor. Buranın menüsüne de bakalım isterseniz. Menü tamamen İngilizce. Mary Widow dokuz yüz T L. Chicken and Chips dört yüz doksan T L.
Kardeşim hoş geldiniz.
Lamb's Casserole Casserole sekiz yüz T L.
Fiyatlarını da buraya yazdım abi.
Böyle devam ediyor arkadaşlar. Marmaris'in restoranları deniz kenarında görüyorsunuz. Karşılarında hemen, e, deniz var. Ama, e, sanırım denizi göremiyorsunuz teknelerden. Böyle. Konsepti böyle. Bu gördüğünüz restoranda otursanız o teknelerin olmasını istemezsiniz herhalde. Değil mi? Denizi görmek istersiniz ama denizi göremiyorsunuz. Sordum, kendisi karşısında hemen, e, deniz olması gerekirken tekneler var. E, kendisi tekneyi mi tercih ediyorsunuz dedim, denizi mi? Ne dediniz?
Denizi.
Denizi tercih ediyor. E peki şikayet etmiyor musunuz bu durumu?
Hayır. Şimdi bunlar da nasıl?
Onlar da mı sizin?
Hayır, onlar da ekmeğinin peşinde olduğu için.
Onlar da ekmeğinin peşinde.
Aynen. Yoksa yani deniz daha iyi ama onlar da ekmeğinin peşinde. Yoksa yani şey değil.
Başka yerde ekmeklerinin peşinde olsalar daha iyi olmaz mı? Asli olan sizsiniz burada.
Yok, şimdi şöyle bir şey var. Yani onlar olmasa biz burada olmayız, biz burada olmasak onlar burada olmaz.
Öyle mi?
Tabii.
Birbirini tamamlıyor mu?
Tabii aynen.
Evet. Ama ben şurada restoranda oturuyor olsam, müşteri olsam o tekneleri o şekilde istemem yani.
Öyle bir Ya bun aynen.
Denizi izlemek isterim.
Mesela bunlar başka bir yere gidebilir aslında. Yani başka bir bölüm ayrılabilir.
Heh, ben de onu diyorum.
Onun için.
Onu diyorum.
Evet, öyle bir bölüm ayrılabilir.
Evet.
Yani o olmayacak bir şey değil. Belki ileriki planlarda öyle bir plan var ama.
Evet.
Yoksa yani şey değil. Onlar olmasa biz burada olmayız. İleriki dönemlerde belki de öyle bir şey yapabilirler.
Yapabilirler.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizlere göstermek istiyorum. Çok ince işçilikler görüyorum. Bir kabak ancak bu kadar süslenebilirdi. Alttaki sanat eseri arkadaşlar resmen. Burada da güzel objeler var. Evlerinizi süslemek istediğiniz zaman bunlardan faydalanabilirsiniz. İçeriye girmek istemiyorum. Şöyle kapıdan çekeyim. Oo, o da ne? Dubai Kafe buraya gelmiş.
Evet. Orada da Bob Marley çalıyor. En sevdiğim şarkıcılardan bir tanesi. Marmaris rüya gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Datça'ya göre daha hareketli. Ortam daha şıkır şıkır. İnsanlar daha böyle gösterişli kıyafetler giymişler. Genelde yabancı turistler var. Böyle bir katamaran var burada arkadaşlar. Harika bir şey. Arkadaşlar, Datça Aktur'da mütevazi bir tatil yaptığımı düşünüyorum Marmaris'i gördükten sonra. Marmaris'te tatil yapabilmeniz için cebinizde çok daha fazla para olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hi Mister Attila, what are you doing here?
I, I look I look restaurant menu.
Yes. Are they cheap or cheap or expensive?
Restaurant menu, big big ship. Big ship. Yes.
What do you think about?
Expensive. Yes. Very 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 uh, expensive.
Cheap or expensive? Expensive.
Yes, yes, very very expensive.
Do you do you need a lot of money?
No cheap, no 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 cheap. No, I don't I don't rich man. I am poor man, poor man.
Will you find the money?
No money, no money.
Dostlarım, restoranları gezdik. Sonunda pizza yemeye karar verdik. Çünkü en iyi fiyat, en uygun fiyat pizzadaydı. Artık yapacak bir şey yok. Az önce pizza yediğimiz yerin imalat bölümü. Ustamız çalışıyor hararetle. Bize lezzetli pizza yaptı. Eline emeğine sağlık. Ben, ben neli pizza yedim.
Pizza ricotta.
Ne kadar ödemem gerekiyor? üç yüz yirmi beş lira. Tamam, teşekkür ederim. Hemen ödüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, restorantın kahve ikramı geldi. Ben orta içiyorum. Abim az şekerli içiyor. Nasıl, güzel mi kahve?
Daha bakmadım, biraz sonra söyleyeceğim.
Arkadaşlar, Marmaris'le ilgili videoya burada son veriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. İyi geceler.